Basın mensupları, değerli arkadaşlarım, son zamanlarda yine algıcı başları siyasi algı yapmaya başladılar. Bu noktada da bizim yanlışları açıklama anlamında bir basın toplantısı düzenlememiz zaruri oldu. Şimdi son günlerde konuşulan Zonguldak Belediyesi'ne yalandan yere atıfta bulunan bir konuyla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum özellikle. Bu da şu, dolmuş zamlarıyla alakalı e, konu. Dolmuş zamlarını Zonguldak Belediyesi yapmadı. Bu kesinlikle mevzuatı bilen, prosedürü bilen herkesin bildiği bir konudur. Şoförler Odası e, zam talebinde bulunur. Esnaf e, Odaları Birliği bir komisyon kurar, inceler, onaylar ya da reddeder. Onayladığı takdirde valilik makamına gider ve valiliğin onayıyla beraber yürürlüğe girer. Dolmuş zammında belediye, Zonguldak Belediyesi'nin veyahut da diğer belediyelerin, yani herhangi bir şehir belediyesinin dahli yoktur. Bunun kesinlikle altını kırmızı çizgiyle çizerek belirtiyorum. Zonguldak Belediyesi'nin dolmuş zamlarında hiçbir dahli hukuken yoktur. Bu tamamen Şoförler Odası, Esnaf Birliği ve Valilik Makamı'nın onayıyla oluşan bir prosedürdür. Tekrar ediyorum, anlamayanlar için, algı yapan arkadaşlar için, dolmuş zammının Zonguldak Belediyesi ile bir alakası yoktur. Zannedersem bu üçüncü defa söylememle e, anlamış olduklarını varsayıyorum. E, Zonguldak Belediyesi sadece oluşan dolmuş zammından sonra özel halk otobüsünün zam talebini karara bağlama noktasında bir belediye meclisinin verdiği karar olur. Bunda da eğer zam bir şehirde dolmuş olarak e, dolmuş zammı fiyatları yirmi lira olursa özel halk otobüsü de on beş lira, on altı lira, on yedi lira gibi bir para talep eder veya on sekiz lira. yirmi beş lira olursa yirmi iki lira, yirmi üç lira, yirmi dört lira gibi bir rakam talep eder. Yani yirmi beş liranın altında. otuz lira olursa da otuz liranın altında yirmi yedi lira, yirmi sekiz lira, yirmi beş lira gibi bir zam talep eder. Der ki eğer dolmuşlar bu fiyat oluyorsa sebebi ekonomik sıkıntıdır. Ben de aynı çalışmayı yapıyorum. Benim de e, bu yönde bir talebim olur. Tabii belediye özel halk otobüsü olduğundan dolayı dolmuş fiyatından bir lira, iki lira, üç lira yerine ve konusuna göre düşük olur. Özel halk otobüsü olması nedeniyle. Şimdi geldiğimiz noktada anlamayanlar için tekrar ettim. Dolmuş zammının Zonguldak Belediye Başkanlığı'yla, belediye meclisiyle hiçbir alakası yoktur. Şimdi bu algıyı yapan değerli arkadaşlar, sizin özrünüz kabahatinizden büyük. Neden?
Dolmuşların böyle bir zam talebine, bu fiyata gelmesine ve böyle bir fiyat istemesine sebep olan Cumhuriyet Halk Partisi mi? Yani mazotu kırk liradan kırk altı liraya bir hafta içerisinde çıkartan Cumhuriyet Halk Partisi mi? Bir araç muayenesini iki bin yirmi üçte altı yüz liradan bugün bin sekiz yüz yirmi bir liraya çıkartan Cumhuriyet Halk Partisi mi? Başka bir konu. Şimdi burada en önemli noktalardan biri, normal enflasyon olarak TÜİK'in açıkladığı rakam yetmiş bir nokta altmış. ENAG kaç? yüzde yüz on üç. Bu ülkeyi bitirmişsiniz. Bu ülkenin her yerini tarumar etmişsiniz ekonomik olarak. Çıkmışsınız pişkin pişkin Zonguldak e, Belediyesi'nin zam yaptı, işte şu kadar oldu vesaire oldu gibi bir algı yapıyorsunuz. Siz bu kadar emeklinin perişan olduğu bir zaman, dönemde, zamanda çıkıp diyebildiniz mi ki hükümet yetkilileri, biz A K P'nin Zonguldak'ta temsilcisiyiz. Zonguldak kan ağlıyor, emekli kan ağlıyor. Bu verdiğiniz zam e, komik bir şey. İnsanların yüzüne bakamıyoruz. Biz bu insanların yüzüne nasıl bakacağız? Sokakta nasıl bu insanlarla selamlaşacağız? on bin lira alan adam hala on bin iki yüz liraya çıkarttınız. on bin üç yüz liraya çıkarttınız. Güya yüzde yüz yirmi beş zam yaparak. Kök maaş bilmem ne vesaire hileleriyle beraber. Hiç mi utanmıyorsunuz bu insanlardan? Bu insanları yani hiç e, bunları düşünebileceğini tahmin edemiyor musunuz? Bu kadar saf mı görüyorsunuz? Yani artık kandıramayacağınızı, bu insanlara siyasi algıyla beraber ayakta duramayacağınızı anlamıyor musunuz? Başka bir şey daha var. Elektriğe yüzde otuz sekiz zammı kim yaptı geçen ay? Bu ay başı. Ben mi yaptım? Cumhuriyet Halk Partisi mi yaptı? Pişkinler. Yüzde otuz sekiz zam yaptığın zaman elektriğe, iğneden ipliğe tüm birimlere zam gelir. Ben dolmuşun yüz yirmi beş liraya çıkmasını Zonguldak Belediyesi yapmadı diyorum. Bu doğru. Ama o dolmuşçunun halini de ne olduğunu da insanlar biliyor. Dolmuşçuların kendisi de biliyor, esnaflar da biliyor. Onlar da mı çok memnun yani yirmi beş lira olmasından? Onlar da mı çok memnun? yirmi beş lira, karı koca elli lira. Gidiş geliş yüz lira. Yani dolmuşçu bunu görmüyor mu ki yüz lira karı kocalı bir aile Zonguldak'a bu sefer aşağı inmez yukarı çıkar. Bu adamlar da mecbur. Her ne kadar bir zammın içerisinde olmasak bile. Şimdi başka bir okuma yapıyor. İnsanları bitik hale getirmişsiniz. Ondan sonra geliyorsunuz. Efendim şöyle oldu böyle oldu. İşte burada Arkadaşlar, beyanları veren değerler. iki bin iki çeyrek altın yirmi lira. iki bin yirmi iki bak bugünün şeyi de değil bu. Şu anda bu otuz beş lira da. Bir marul yirmi lira. Sen çeyrek altını marul haline getirmiş sihirbazsın. Çeyrek altını iktidarın döneminde marul haline getiren sihirbazlar. Yani deseler ki bir altın nasıl marula dönüştü?